Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kedi çocuğun doğum günü ve burada onun için gördüğünüz gibi bir tane pasta hazırladık. Şimdi hemen pastanın mumlarını takacağız. Arkadaşlar, pijamaskeliler, Romeo, Ay kızı, herkes kedi çocuğa bir sürü güzel güzel hediyeler aldılar. Kedi çocuk gelip pastayı üfledikten sonra, doğum gününü kutladıktan sonra hemen hediyeleri açmaya başlayacağız. Şimdi pastamızın mumlarını takalım önce. Hemen hızlıca yapalım ki kedi çocuk gelecek birazdan, görmesin. Sürpriz olsun ona da. Tamam, bir tane de ortaya takalım arkadaşlar. Kedi çocuğun üflemesi için takacağız bunu. Tamam arkadaşlar, hepsini taktık. Buradaki mumlara ihtiyacımız kalmadı. Kaldıralım bunları. Baykuş kız, sen kedi çocuğa ne hediye aldın? Çok güzel bir şey aldım. Kedi çocuk hediyeyi açarken görürsün. Hadi ama söyle, çok merak ettim. Hadi kertenkele çocuk, çok işimiz var. Tamam baykuş kız, ben kedi çocuğu çağırmaya gidiyorum. Sen de Romeo ve ay kızını çağır. Hediyelerini getirmeyi unutmasınlar. Tamam. Ne yapıyorsun kertenkele çocuk? Birazcık dikkatli sürsene. Az kalsın bana çarpacaktın. Özür dilerim Kanır, çok heyecanlıyım da. Hadi çabuk yanıma bin, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Neden bu kadar heyecanlısın? Boş ver, gidince görürsün. Hadi çabuk yanıma bin. Tamam, biniyorum. Hadi gidelim. Romeo, ay kızı, hediyeleriniz hazır mı? Kedi çocuk ve kertenkele çocuk gelmek üzereler. Hemen mumları yakmalıyız. Tamam, mumu yaktık. Hediyemi getirmeye gidiyorum. Ay çok korktum, ne kadar hızlı geldik. Bu da ne? Romeo, ay kızı, sürpriz. İyi ki doğdun Kanır. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Kanır. Bu pasta benim için mi? Yaşasın. Hemen üfleyeceğim mumu. Durun bir dilek tutayım. Tamam, tuttum. Çok teşekkür ederim. Hadi yiyelim hemen. Hediye de aldınız mı bana? Evet Kanır, bir sürü hediye aldık. Önce ben getireyim. Hadi herkes tek tek hediyesini getirsin. Tamam, ben de getirmeye gidiyorum. Hmm, benim hediyemi çok seveceksin kedi çocuk. Ben de sana hediye aldım. Dur ben de getireyim. Burada bekle, sakın bir yere gitme. Ay özür dilerim. Tamam, burada bekliyorum. Çok merak ettim, acaba nasıl hediyeler aldılar? İşte benim hediyem geldi. İki tane sürpriz yumurta aldım sana. Sürpriz yumurtalara bayılırsın çünkü. Aa, çok teşekkür ederim baykuş kız. Çok sağ ol. Açmayacak mısın? Bütün hediyeler gelsin öyle açayım, tamam mı? Tamam. O zaman kenara koyayım şimdi, diğer hediyeler de gelsin. Ey, ey, ah, ah, benim hediyem de bu. Bu ne? Aa, çilekli süt mü aldın bana kocaman bir kutuda? Evet, çilekli sütü seviyorsun değil mi? Hayır, ben çikolatalı sütü daha çok severim. Bir de muzlu sütü. Yaşasın. O zaman bu, çiko- bu çilekli sütü ben içebilirim. Hayır, o benim hediyem, ben içeceğim. Sevmiyorum ama yine de içerim. Of ya, bir an içmeyeceksin diye sevinmiştim tam da. Bu çilekli sütün pipeti nerede kertenkele çocuk? Nasıl içeceğim ben, pipeti gözükmüyor hiçbir yerde. <laughs> Evet, pipeti bulamayıp içmekten vazgeçersin diye saklamıştım. Dur getireyim ya. İçmezsin diye düşünüyordum ben. Al. Hey, kenara çekilin, benim hediyemi getiriyorum. Hepinizin hediyesinden büyük benim hediyem. Hı? Ay kızı geliyor. Aa, kocaman bir şey getiriyor. Tamam, kenara çekilelim. Şuraya koyayım hediyemi.
İşte getirdim, benim hediyem de bu. Ne? Bu mu? Doğum günümde bana kurabiye mi aldın yani? Kurabiye değil, susamlı çubuk bu. Karnın acıkmıştır belki diye düşündüm. Neyse tamam. Romeo nerede kaldı? Onun da hediyesini merak ettim.
İşte geldim. <laughs> Sana bir sürprizim var kedi çocuk. Doğum gününde seni üzmek istemiyordum ama bu çok eğlenceli bir sürpriz. Senin için eğlenceli olmayabilir ama benim için çok eğlenceli. Doğum günü hediyelerini çalıp kuma gömeceğim. <laughs>
Hayır Romeo, buna asla izin vermem. Bu benim doğum günüm ve benim hediyelerim.
<laughs> Senden izin alan olmadı ki. Gece ninjaları.
Aa, ne oluyor? Hey olamaz, bırakın kedi çocuğu. Bırakın. Bekle kedi çocuk, seni kurtaracağım. Dayan kedi çocuk, seni kurtaracağız.
Hadi ay kızı, sen de bana yardım et, çabuk şu hediyeleri kaçıralım.
Kertenkele çocuk, baykuş kız, hediyeleri kaçırıyorlar.
Hediyelerine hoşça kal de. <laughs>
Hediyeleri boş ver şimdi kedi çocuk. Önemli olan sensin, seni kurtaralım. Hadi çabuk kurtarın o zaman. Bekle kedi çocuk, bu çok ağır. Dikkatli olun. Tamam. Of, hediyelerim. Hediyelerimi kaçırdılar. Olamaz, çoktan gittiler bile. Aa, durun bir dakika. Hala onlara yetişebiliriz. Bizim kamyonumuz var. Aa, heyecandan düştüm. Çabuk. Çabuk. Gitmeliyim hemen.
Şimdi arkadaşlar kedi çocuğun hediyelerini burada görmüş olduğunuz kuma, bu gördüğünüz kürekle kumu açıp gömeceğiz. Ve kedi çocuk o hediyeleri bir daha asla bulamayacak. Hemen kazmaya başlayalım.
Tamam, şimdi koyalım. Hı? Olamaz, bu çok büyük, sığmadı. Neyse, şunu üstüne kum koyarsak görmez. Hadi biraz daha koyalım. Biraz daha koyalım. Tamam, hiç gözükmüyor.
Sürpriz yumurtaları da arkaya saklarsak tamamdır.
Şimdi gidebiliriz. Hey Romeo. Ah, of, kaza yaptım senin yüzünden. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, Romeo hediyemi nereye saklamış. Neredeyse saklamamış bile. Bir tek üstüne kum koymuş. Kumları çekelim ya. Pislenmiş çilekli sütüm. Tamam. Hmm, diğer hediyemi de hemen arkaya saklamış. Bunu da buldum. Bakalım içindeki sürpriz yumurtalar duruyor mu? Tamam arkadaşlar, sürpriz yumurtalarım da duruyor çilekli sütümde. Ha, Romeo'nun bana hediye olarak aldığı kürek de duruyor arkadaşlar. Artık istediğim zaman bu toprağı kazabileceğim. Şimdi arkadaşlar hediyelerimle beni baş başa bırakın lütfen. Onların hepsini yiyip içeceğim şimdi. Ay çok canım çekti çilekli sütten. Sürpriz yumurtaları atayım da bir çilekli sütü içeyim.
Önce pipetini çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Hop. Tamam. Şimdi buraya saplıyoruz ve içiyoruz. Sonunda hediyelerime kavuştum arkadaşlar. Ama birazcık kum kaçmış içine, o yüzden kötü oldu. Ama yine de güzeldi arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bu videoda benim doğum günümü kutladılar ve bir sürü çok güzel hediye almışlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.